Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, güzel iki şiş model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları iki ve ikinin katları artı iki olacak. üç numarada şiş kullanacağım. İpim Alize Baby Best iplerimizden batik desenli antipilek özelliği taşıyan yüz gram iki yüz kırk metre uzunluğundaki iplerimizden arkadaşlar, şöyle göstereyim. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik örmedim arkadaşlar. Lastik gerektirmeyen bir model. Siz de ipinizi şişinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için düz olarak örüyorum. Diğer sırası gelen ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Oldukça kolay ve güzel bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın da kolaylıkla yapabileceği güzel bir model arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi ters ördüm. Sırası gelen ilmeğimi şişimdeki ilmekten değil de altındaki şöyle ilmekten girerek düz olarak örüyorum. İlmeğimi bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi ters örüyorum. Yine sırası gelen ilmeğimi şişimdeki ilmekten değil de bir alttaki ilmekten örüyorum ve bırakıyorum. İlmeğimi ters örüyorum. Sırası gelen ilmeğimi yine şişimdeki ilmekten değil de bir alttaki ilmekten düz olarak örüyorum. Sırası gelen ilmeğimi ters ördüm. Burada yine ilmeğimi şişimden değil de bir alt, alttaki ilmekten alarak örüyorum. İlmeğim ters, sırası gelen ilmeğimi şişimdeki ilmek değil de bir alttaki ilmekten düz olarak örüyorum. Sırası gelen ilmeğimi ters ördüm. İlmeğimi düz olarak ördüm, bir alttan alarak sırası gelen ilmeğimi ters örüyorum. Yine ilmeğimi şişimden değil de bir alt alttaki ilmeğimizden girerek düz örüyorum. İlmeğimi ters ördüm. Yine alttaki ilmekten girerek ilmeğimi düz örüyorum ve bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi ters ördüm. Yine sırası gelen ilmeğimi şişimdeki ilmekten değil de bir alttaki ilmekten düz örüyorum ve bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün Ön yüz, ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak öreceğim arkadaşlar. Düz olarak örüyorum ilmeklerimi sıra sonuna kadar. Evet, ikinci modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi ters örüyorum. Yine ilmeğime geldiğimde şişimdeki ilmekten değil bir alt, alttaki ilmekten girerek düz örüyorum. Bir ilmeğim ters, sırası gelen ilmeğimi şişimden değil de bir alttaki ilmekten girerek örüyorum. Düz olarak ördüm. Sırası gelen ilmeğim ters, yine sırası gelen ilmeğimi alttaki ilmekten girerek örüyorum. İlmeğim ters, alttaki ilmekten girerek örüyorum. Yine sırası gelen ilmeğim ters. Bir şişimden örüyorum ters olarak. Evet, bir şişimden ördüm. Bir alttaki ilmekten alarak örüyorum düz olarak. Bir ilmeğim ters, bir alttaki ilmekten alarak düz olarak örüyorum. Sırası gelen ilmeğim ters, sırası gelen ilmeğimi bir alttaki ilmekten örüyorum. İlmeğim ters, bir alttaki ilmekten alarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Örgümüzün ön yüzü burası oluyor arkadaşlar. Bu şekil başlamış olduk. Tekrar bir model daha kuracağız. Modelimiz kendini ilerledikçe gösteriyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Sırası gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, modelimiz ilerledikçe daha çok gösteriyor kendini arkadaşlar. Bu üçüncü modelimiz, iki sıradan kuruluyor modelimiz. Örgümüzün ters yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi sırası gelen ilmeğimi ters örüyorum. Burada ilmeğimi şişimden değil de bir alt ilmekten alarak düz örüyorum. İlmeğim ters örüyorum. Yine ilmeğimi alttan girerek alt ilmekten örüyorum. Sırası gelen ilmeğim ters. Bir alttan örüyorum ilmeğimi. İlmeğimi ters ördüm. Sırası gelen ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir ilmeğimi alttan girerek düz örüyorum. İlmeğim ters, bir alttan girerek ilmeğimi düz örüyorum. İlmeğim ters, bir alt ilmekten girerek düz örüyorum. İlmeğim ters, bir alttan girerek ilmeğimi düz örüyorum. İlmeğim ters, bir alttaki ilmekten girerek ilmeğimi örüyorum ve bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Evet, şöyle göstereyim. üç model kurmuş olduk arkadaşlar modelimizi. Modelim oldukça kolay ve güzel. İlerledikçe daha çok gösteriyor kendini arkadaşlar. Kamera arkasında örmüş olduğum farklı renkteki örgümü göstereyim. Evet, ilerledikçe daha farklı oluyor arkadaşlar. Bunu da küçük küçük benekli ipimle ördüm. Örgümüzün burası da ters yüzü. Ters yüzü de bir model oldu aslında, şöyle bakarsanız ters yüzü de bir model, ön yüzü de farklı bir model. Evet, kabartmalı kabartmalı oldu. Evet, ipime de çok güzel yakıştı arkadaşlar bu modelim. Bu örgümüzde ne yapabiliriz? Yakadan başlama bebek yeleklerinde olsun, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerde, şallarda, battaniye yapımında, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay, çabuk ilerleyen güzel bir model anlatımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.